Merhaba arkadaşlar. Öğrenmeyi etkileyen faktörler işlemeye devam ediyoruz. Öğrenciden kaynaklı faktörleri işliyorduk. Bugün çok önemli bir konumuz var. Transfer. Transfer, ket vurma çok sık karşımıza çıkar ve kuvvetle ihtimal değil bir sınav sorusu. Nitekim 2024 sınavında transfer soruldu. Peki nedir transfer? Transfer, aktarma, geçiş. Transfer şu, bir bilginin, ön bilgimizin daha doğrusu başka bir alanda kullanılması. Yani futbolcu, sporcu transferi var, bilgi transferi var, uyuşturucu transferi var. O halde transfer iki ön koşula bağlı. A, ön bilgim olacak. B, iki alan olacak. Alanlar olacak, iki alan. Mesela para transferini düşünelim. Para transferi için hesabınızda ne olmalı? Para olmalı. Değil mi? Paranız yoksa transfer yapamazsınız. Bilgi transferi için de hesabınızda bilgi olmalı. Ön bilgin var, bunu kullanacaksın. O halde ön bilginin bizi etkilemesi. Peki ön bilgi bizi nasıl etkiliyor? İki türlü etkiler. Ön bilgi yeni bilginin öğrenilmesini kolaylaştırabilir. Buna olumlu transfer diyoruz. Burada destek var. Bu bir avantaj. Şöyle diyoruz. İyi ki bu ön bilgin var be. Bunun sayesinde yeni konunun öğrenilmesi kolaylaştı. Peki mesela gelişim bilgisine sahibim. Şimdi de öğrenme dersini anlamaya çalışıyorum. Gelişimdeki bilgi öğrenme psikolojisinin anlaşılmasını kolaylaştırır. Destekledi. Ya da gelişim psikolojisindeki bilgimi ne yapıyorum? Efendim günlük yaşantıda kullanıyorum. Çocuk yetiştirirken kullanıyorum. Bu da transfer, olumlu transfer. Peki olumlu transfer hiç sorulmadı. İki şekilde karşımıza çıkabilir. İleriyi destekleme. Burada eski bilgi yeni bilginin öğrenilmesini kolaylaştırır. Aslında olumlu transfere daha çok kastettiğimiz bu. Efendim önce gelişim dersini aldım. Şimdi öğrenme dersini alıyorum. Kolaylaştırıyor. Yönüne bakar mısınız? İleriyi destekliyor. Almanca biliyorum. Şimdi de İngilizce öğrenmeye çalışıyorum. Fevkalade kolaylaştırıyor. Yönüne bakın. İleriyi destekliyor. Peki tersi de olabilir. Geriyi destekleme. Yeni bilgi eski bilginin iyice anlaşılmasını sağlar. Önce gelişimi aldım, şimdi öğrenmeyi. Öğrenme dersindeki bilgim gelişimdeki bilgilerimi daha da oturttu. Özümsememi sağladı. Yönüne bakar mısınız? Geriyi destekleme. Yabancı dil öğrendiğimizde kendi ana dilimizi daha iyi kavrarız.
Destekledi. Yönüne bakın. Yabancı değil, ana dilimi destekliyorsa geriye doğru. O halde olumlu transferde eski bilgi bize katkı sunar, destekler, işimi kolaylaştırır. Ama transferde işimiz hep kolay değildir. Ön bilgi bazen bizi olumsuz etkiler, köstek vurur. İşte burada da olumsuz transferle karşı karşıyayız. Olumsuz transfer şu: öğrenmede zorlanma. Neden? Ön alışkanlıklarım, ön bilgim yeni bilginin öğrenilmesini ne yapıyor? Zorlaştırıyor. Avantaj mı? Hayır, dezavantaj. Örnek, manuel araba kullanan biri. Hatta isim verelim. Kezban manuel araba kullanıyor. İdris araba kullanmıyor. Manuel efendim Kezban'ın ön bilgisi var. İdris'in ön bilgisi yok. İkisi de otomatik vitesli araba kullanacaklar. Böyle düşün. Kim avantajlı, kim dezavantajlı? Kritik bir soru. Hocam İdris avantajlı. İdris'in ön bilgisi yok ki. Öğretmeni ne derse İdris onu yapacaktır. Ama Kezban'ın ön alışkanlıkları yeni durumu öğrenmesini zorlaştıracak. Şimdi Kezban manuel araba kullanırken o sol ayağı değil mi? Sürekli onu kullanıyor. Ama otomatik vitesli arabada sol ayağı kullanmaman lazım. Bütün işlemi sağ ayağınla yapıyorsun. O sol ayağı, hocam ben ne yapıyorum? Sol ayağımın üzerine oturuyorum. Heh, işte bu tür zorluklardan bahsediyorum. Ya da ön bilgiler bazen yanlış olur. Bunları düzeltmek de zordur. Kezban kendi başına yüzmeyi öğrenmiş. İdris yüzme nedir bilmiyor. Suyu bile görmemiş. İkisi yüzme kursuna yazılıyorlar. Kim avantajlı, kim dezavantajlı? Bilmeyen avantajlı. Çünkü kendine göre öğrenen yanlış da öğrenmiş olabilir. Ne diyoruz hep? Yanlış öğrenmeleri düzeltmek çok zordur. Ne çalışıyor hocam? Olumsuz transfer çalışıyor. Şimdilik buna bir virgül koyuyorum. Tekrar döneceğiz. Çünkü konuyu biraz değiştireceğim. Ket vurma nedir peki? Ket vurma unutmadır. Nerede karşımıza çıkar? Bilgi işleme kuramında. Bilgi işleme kuramı. Peki burada niye efendim işliyoruz, inceliyoruz? Çünkü transferlerle karıştırılabilir. Onun için burada ele alıyoruz. Ket vurmada iki konu var hocam. Dikkat. İki konuyu da öğrenmiş durumdayım. Peki olumsuz transfer neydi? Birini öğrenmiştim. Diğerini öğrenmede zorlanıyordum. Burada ikisini de öğrenmiş durumdayım. İkisi de bilişsel. İki konuda bilişsel. Ve unutuyorum. Aslında bilişsel şeyleri kolay öğreniriz, kolay unuturuz. Kolay gelen kolay gider. Zor gelen zor gider. Birisinin ismini öğrenirsin, sonraki gün unutursun. O halde ket vurma bilişseldir. Ket vurma unutmadır. Peki yeniyi unuttuk. İleriye ket vurma.
Geriyi unutuyorsak, eskiyi unutuyorsak geriye ket vurma. Aslında nereyi unutuyorsak oraya ket vuruyoruz. Bu tür durumlarda şöyle bir efendim şablon öneriyorum. Hangi soruyu çözerseniz çözün. Lütfen şöyle o bilgiyi oraya yazın. İki konu var zaten, X ve Y. Hangisi unutulmuşsa altına da unutma diye yazın. Diyelim ki Y'yi unuttu X'ten dolayı. Yönüne bir bakar mısınız? İleriye ket vurma. Tersini düşünün. Önce X'i sonra Y'yi öğrendi. Ama X'i unuttu. Peki yönüne bir bakın lütfen. Geriye ket vurma. Bu kadar. Burada bir nokta daha var. Eskiye tekrar dönüşte zorlanıyorsa, bu tekrarı görünce o da geriye ket vurmadır. Bir soruda iki konu varsa, eskiye tekrar dönüyorsa okumana gerek yok. Geriye ket vurma. Mantığı nedir? Mantığı şudur hocam. Mantığı şu. Diyelim ki Mehmet Türkiye'de dünyaya geldi. Ana dili Türkçe. Sonra Almanya'ya yerleşti. Uzun yıllar Almanya'da yaşadı. Almanca öğrendi. Orada Almanca konuşuyor. Yıllar sonra Türkiye'ye geri döndü. Türkiye'ye geri döndü demek tekrar demektir. Peki Türkiye'de ne konuşacaktır? Türkçe. Şimdi dikkat etmezsen, şu başlangıçtaki Türkçeyi dikkate almazsan, şimdi şöyle bakarsın. La şimdi Türkçeyi konuşurken zorlanıyor. Unutma. Nasıl görünüyor farkında mısınız? İleriye ket vurma gibi görünüyor. Ama Türkçe eski bilgi. Burada ne var? Tekrar var. Türkçe Almancadan sonraki bilgi mi, önceki bilgi mi? Önceki, eskiye geri dönüyor. Tekrar ediyor. Peki tekrar varsa ilk bilgiyi unutuyor demektir. Farkında mısınız? Ne çalışıyor? Geriye ket vurma. Onun için tekrarı görünce dikkat et. Eski sevgilisine geri dönüyor. Eyvah eyvah. Oradan neler çıkar? Peki eski sevgilisine geri dönüyorsa orada kuvvetle ihtimaldir ne çalışır? Ket vurma. Hangisi? Geriye ket vurma çalışır. Dikkat. Peki değerli arkadaşlarım, bir virgül daha atıyoruz. Şimdi denk kavramlar. Olumsuz transfer ile ileriye ket vurmanın aslında ne olduğunu hissettirmeye çalıştım. Ama şimdi bir bilginin altını çizmek istiyorum. Hocam biz bu ikisini ayırt etmek zorunda değiliz. Bunlar denk. Yani şuraya denk kavramını yazmak istiyorum. Neden? İkisinin ortak noktası ne biliyor musunuz? Eski bilgi Yeniyi zorlaştırır. Yeni de zorlanıyor. Ortak nokta bu. Bu fevkalade iyi bir ortak nokta. Peki fark ne? Fark şu. Olumsuz transferde öğrenmede zorlanıyordum. Nedeni ön alışkanlıklar yeni alışkanlığın öğrenilmesini zorlaştırıyordu. Öğrenmede çatışma vardı. Öğrenmede zorlanma vardı, alışkanlıklarda çatışma vardı. Peki ket vurmada, hatırlamada zorlanıyorduk. İkisini de öğrenmiştik ama eski bilgi yeninin hatırlanmasını zorlaştırıyor. Unutma var. Denk kavramlar ama birisinde öğrenmede zorlanma, diğerinde unutma var. Peki şimdi bütün bu arka plan üzerinden bir şablon öneriyorum. Nedir hocam bu? Nedir bu? Soruda önce tepkiye bakacaksın. Şablonumuz bu. Önce tepki. Peki tepkiye baktım, psikomotor hocam. O halde cevabın olumsuz transfer olacak. Peki olumsuz transferin tanımını da hatırlatmak istiyorum. Öğrenmede zorlanmaydı. Alışkanlıkların çatışmasıydı. Tepkiye baktım. Bilişsel. O halde orada ket vurma var. Bu ne demek? İkisini de öğrenmiş durumdayım ama hatırlayamıyorum. Hocam yeniyi unuttum. İleriye ket vurma. Eskiyi unuttum. Geriye ket vurma. Tekrar varsa eskiye tekrar dönüyorduk. Eski sevgilisine tekrar dön. Geriye ket vurma. İşin mantığı bu. Tekrar ediyorum. Önce tepkiye bakacağım. Psikomotorsa olumsuz transfer. Bilişselse ket vurma var. Ket vurmada yeniyi unutuyorsak, unutma vardı. Ket vurmada yeniyi unutuyorsak ileriye ket vurma. Eskiyi unutuyorsak geriye ket vurma. Tekrar varsa geriye ket vurma. Şablonumuz bu. Şimdi bu şablon üzerinden tabii ki sorulara bakalım. Örnek olaylar. Hocam, Jale iletişim diyorum. İşletim sistemi farklı olan bir cep telefonunu kullanırken zorlanmıştır. Cep telefonu kullanırken zorlanma. Tepkiye bakın. Ne bu? Psikomotor bir tepki. Alışkanlık. O halde öğrenmede zorlanıyor. Olumsuz transfer. Peki ama seçeneklerde olmayabilir. Bakın sizi uyarıyorum. O zaman ileriye ket vurma. Hatırlatmak istiyorum. Olumsuz transfer denktir ileriye ket vurma. Ama varsa bu psikomotor alışkanlıklar çatıştığı için ne diyoruz? Olumsuz transfer. Q klavye ile yazı yazabilen Buse'nin F ile yazı yazarken kursa gidiyor, zorlanması. Peki Q klavye F bu bilişsel bir şey mi, alışkanlık mı? Alışkanlık, tepkiler değişiyor. Alışkanlık varsa olumsuz transfer. Bakın bu kadar. Ne kadar kolay değil mi?
Hocam önce gelişim dersi sonra öğrenme dersini çalışıyor. Sınava girecek. Ama sınavda öğrenmede zorlanıyor. Neyle açıklanabilir? Bir kere gelişim, öğrenme bunlar bilişsel konular değil mi? O halde buradaki mesele ne? Unutma. Peki neyi unutmuş? Yeniyi unutmuş. Önce gelişim sonra öğrenme çalıştığına göre, yeniyi unuttuğuna göre ileriye ket vurma. Ama hocam seçeneklerde yoktu. Alternatifini hatırla. Denk. Olumsuz transfer. Bu kadar. Öğretmenim yıllar sonra eski takımına dönen, yıllar sonra eski takımına dönüyor. Bir şey aklına gelmeli. Ne o? Eski sevgilisine dönüyor, eski takımına dönüyor, Türkiye'ye dönüyor. Tekrar var. Heh, onu arıyorum. Tekrar varsa geriye ket vurma var. Maşallah. Olay bu. Peki öğretmenim uzun yıllar, bu cümlede bir sıkıntı var. Uzun yıllar şurayı siliyorum. Apartmanın ikinci katında yaşayan Gülhan'ın yeni taşındığı üçüncü kattaki daire yerine ikinci kata gitmeye devam etmesi. Bilişsel mi? Alışkanlık mı? Psikomotor mu? Alışkanlıklar var. Alışkanlıkların çatışması. Olumsuz transfer. Harika. Olay bu. Peki eski bir olaya dair dilekçe vermek isteyen Ceylan'ın tarih kısmına bugünün tarihini atması. Tarih atmak bilişsel mi psikomotor mu? Herhalde yazarken zorlanmıyor. Unutma bu. Peki bugünün tarihini attığına göre neyi unuttu? Eskiyi. Ne çalışıyor? Eskiyi unutmaya, geriye ket vurma. Olay bu. Mantık bu. Peki şimdi bu bilgiler üzerine devam edelim. Hocam bu araştırma bulguları aşağıda verilmiş olan faktörlerden hangisinin rolüne işaret etmektedir? Yapılan bir araştırmaya göre yaz spor okulunda jimnastik eğitimi alan okul öncesi çağ öğrencilerinin bu eğitimi almayanlara göre ilkokulda dikkat sağlama ve uyarıcıları doğru algılamada daha önde oldukları tespit edilmiştir. Dikkat, şimdi fark ne? Bakın bir kıyaslama var. İki grup. Fark ne? Fark şu. Yaşantı farkı. O halde ön bilgi farkı. Peki ön bilgi yaşantı, bir kısmı o yaşantıyı almış, diğeri almamış. Aslında aklıma bir şey geliyor. Ön bilginin yeni durumu etkilemesi nedir hocam? Transfer, değil mi? Dikkat ve algılamadaki bu avantaj olumlu transfer vurgusu.
Bu öğrencilerin akademik açıdan daha başarılı olmasına imkan sağlamıştır. Yani ön bilgisi olanlar burada daha başarılı. Transfer. Peki bu soruyu gelişim üzerinden bakın. Alanlar birbirini etkilediği için bütünlük, disiplinler arası gibi de düşünebilirsiniz. Bütünlük ilkesi. Mahmut'un yeni arabasının, eski araba yeni araba, pek çok özelliğinin manuel olmasından dolayı zorlanması. Demek ki eski arabada otomatik bir sürü FM aksam varken burada manuel. Peki ne çalışıyor? Bu bilişsel bir şey mi, psikomotor bir şey mi? Psikomotor alışkanlıklar çatışıyor. Alışkanlıkların çatışmasına ne diyorduk? Olumsuz transfer. Bu kadar. That's all. Peki hocam seçeneklerde yok. O zaman alternatifi neydi? İleriye ket vurmaydı. Bir edebiyat, soru kökü şu. Bu durum hangisiyle açıklanabilir? Bir edebiyat öğretmeni birkaç yıl önce resmi bir törende okuduğu şiirin bu yılki törende şiiri tekrar okumak istiyor. Dikkatinizi bir şey çekti mi? Tekrar, tekrar. Peki tekrar varsa ne çalışıyordu? Hatırlayın lütfen. Şöyle düşünün. X şiirini okumuş. Peki sonra arada Y, Z, D şiirlerini okumuş. Şimdi tekrar hangi şiire dönmüş? X. Sen şu başlangıçtaki X'i unutursan o ileriye ket vurma gibi görünür. Ama ne çalışıyor? Tekrar çalışıyor. O halde geriye ket vurma. Olay bu. Ne kadar kolay değil mi? Yeni yılın ilk günlerinde bir önceki yılın tarihinin yazılması ne kadar da sık karşımıza çıkar. Peki 2023, 2024, 24'e girdik. 2024'ü yazmıyorum. Önceki yılı yazıyorum. Peki ne çalışıyor? Bir kere tarihi atmak psikomotor bir şey değil ki. Yazarken zorlanmıyoruz. Bilişsel bir şey bu. Unutma, yeni unuttuğumuza göre ileriye doğru ket vurma. Peki seçeneklerde yok. O halde olumsuz transfer. Peki hocam, Şaban'ın Kıbrıs'ta yaşamış olduğu bu durum. Askerliğini Kıbrıs'ta yapan Şaban çarşı iznine çıktığında çok zorlanmakta. Bir kere ipucu bu, zorlanmak. O halde ket vurma olabilir. Transfer. Hangi transfer? Olumsuz transfer olabilir. Zira sokakta kaldırımın sağ tarafından yürümeye alışkın olduğu için bu alışkanlığını kaldırımın sağ tarafında yürümek, alışkanlık, alışkanlıkların çatışması, psikomotor ne çalışıyor? Olumsuz transfer çalışıyor. Bakın olay bu, olay bu. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda çok önemli bir konuyu işledik.
Peki şablonumuzu bir hatırlatmak istiyorum. Önce neye bakacaktık? Tepkiye bakacaktık. Psikomotorsa, yani alışkanlık varsa, alışkanlıklar çatışıyorsa olumsuz transfer, bilişselse ket vurma var demektir. Ket vurma neydi? Unutmaydı. Yeniyi unutuyorsak ileriye ket vurma, eskiyi unutuyorsak geriye ket vurma vardı. Tekrarı görünce aklımıza ne gelecekti? Geriye ket vurma. Şablonumuz buydu. Bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Olumsuz transfer denktir, ileriye ket vurmaydı. Biri yoksa diğerine rahatlıkla da gidebilirsiniz dedik. Bir sonraki videomuzda artık öğrenmeyi etkileyen faktörleri tamamlayacağız. Konudan kaynaklı faktörler ve yöntemden kaynaklı faktörler kaldı. Bir sonraki videoda görüşünceye dek. Hoşça kalın.